Mert'in sorusu, Londra hakkında sorulara geçecek misiniz demiş. Sanırım kendisi eski. Nasıl gitti, ne yaptı, bizlere ne önerir? 2 yıllık, aslında 2 yıldır orada, çok da eski değil.
Evet, çok eski.
Fakat biraz konuşalım Ahmet. Siz de bu arada dinleyenlerden de Londra sorularını almaya başlayabiliriz. Nasıl karar verdin Londra'ya gitmeye?
Londra nasıl oldu? Aslında biz şeyi biliyorduk. Ankara Anlaşması'yla geldim ben buraya. Ankara Anlaşması'yla gelen arkadaşlarımız vardı eskiden. Ve şeydi, buradaki kontrat çalışma sistemini biraz anlatmışlardı. Biraz biliyorduk. Biz önce şey karar verdik. Türkiye'den ayrılalım, yurt dışına gidelim, bir denemiş olalımla biraz daha farklı olaylarla. Yani motivasyonumuz biraz daha şeydi. Türkiye'den yaşadığımız olaylardan dolayı biraz iş hayatından sıkılıp değişiklik yapalım dedik. İlk aklımıza da şey geldi, Ankara Anlaşması, Londra olayı geldi. Orada beni cezbeden şey, Ankara Anlaşması'yla gelirsen işin olmuyor ilk aşamada. Gelip burada çalışan olamıyorsun. İş kurman gerekiyor. Ben onun sayesinde şirket kurmayı öğrendim. Hani şirket kurmada çok bir şey yok ama işte muhasebesi, fişleri toplama, fatura kesme falan bayağı bir şey kattı bana. Biraz o şey hoşuma gitmişti. Bir de kontrakt olarak çalışıyorum ben, sözleşmeli. Yani mesela en son sözleşmem 4 hafta önce başladı. 2 hafta sonra da bitecek. Hani ben 6 hafta bir code base'de çalışıyorum. Diyorum ki ya böyle iş mi olur, işte bu kadar saçma insanlar mı olur falan. 2 hafta sonra yokum. Hani gayet hoşuma giden bir yaklaşımdı. Dedim ben hani böyle çalışmak istiyorum. Hem şirketim olsun kenarda. Şirketten şey olsun. Biraz da şeyi seviyorum. Ürün geliştirmeyi seviyorum. Hani bireysel olarak çok para kazanan hep yapmamıştım daha önce. Şimdi yeni yeni büyütmeye çalışıyorum o işleri. Ama bu biraz daha yani bu Londra'ya gelmem sayesinde belki bu app'leri yapmaya başladım, öyle söyleyeyim. Şu an.
Bu arada o conductor, yani taşeron diyebiliriz onu. Herhalde Türkçesi tam olarak taşeron diye çevrilir onun.
Buyurun.
Şimdi orada şöyle bir şey oluyor mu? Nasıl iş buluyorsunuz? Yani bir web sitesi var, bir ilan sitesi var. Burada zorlanıyor musun yani bu şekilde şey bulmak, iş bulmak?
Orada şöyle, ilk işi bulmak zor. Yani buraya gelmeyi düşünüyorsanız, çünkü Londra tecrüben yok. Yaptıklarına bakıyorlar. Genelde İngilizcemiz de tam şey olmuyor. Yani burada yani konuşanların da çoğunun İngilizcesi böyle şey değil. Alışma süreci falan derken mülakatlarda biraz zorluk oluyor açıkçası. Ama ilk işi buldun, Londra deneyimini yaşadın. İlk kontrattan sonra biraz daha şey oluyor. Ha, bu adam Londra'da çalışmış. Biraz daha kolaylaşıyor. Bunun web siteleri var. Yani aslında bizdeki Kariyer.net gibi işte JobServe var, CV Jobs var. Burada hem normal işleri hem de sözleşmeli işleri şey yapıyorlar.
Paylaşıyorlar.
Anladım.
Türkiye'de şeye benziyor. Outsource firmalar oluyor ya mesela seni firma alıyor ama bankaya veriyor genelde.
Hı.
Firma senin üzerinden günlük fatura kesiyor.
Evet.
Aynı olay sana maaş veriyor ama burada sen aslında o firma oluyorsun. Günlük gittiğin gün kadar fatura kesiyorsun firmaya.
Evet. Evet. Bakalım. Bu arada Ankara Anlaşması'nda bir danışmanla çalıştınız mı? Siz?
Biz çalıştık evet şeyde Türkiye'de biri vardı. O giden arkadaşlar da onunla çalışmıştı. O bizim şeyi de danışmanlığımızı yaptı iş planında. Ama aslında bir tane iş planı örneği bulup ben de yardımcı olabilirim isteyen varsa şey yapabilir. İş planı örneği bulup kendi değiştirebilir. Yani çoğu arkadaşımız daha sonra öyle yaptı.
Evet. Bu arada ben de danışmanla çalıştım.
Evet.
Süreci tamamlarken. Bu arada ben tamamladım sürecimi.
<chuckles>
Benim korona şeyime geldi, dönemine geldiği için biraz karıştı. Fakat ben de geleceğim seneye işte herhalde. Bir sene kadar ertelendi mecburen. Ben de şeyle çalıştım, danışmanla çalıştım. Fakat Ahmet'in dediğine katılıyorum. Yani internetten bir iş planı bulup da çok rahatlıkla siz de onu değiştirip ilerleyebilirsiniz. Çünkü mesela danışman yani orada zaten bir görüşme gibi bir durum olmuyor. Siz evrakları hazırlıyorsunuz, iş planını hazırlıyorsunuz. Kendinizi tanıtan şeyleri, referans mektuplarını neyse hazırlıyorsunuz. Ve bunları götürüp vize başvuru merkezine teslim ediyorsunuz. Sonra konu kapanıyor. Yani danışmanın orada sizinle birlikte görüşmeye girip sizin yerinize bazı böyle kritik sorulara cevap vermesi gibi öyle şeyler olmuyor açıkçası.
Evet.
O yüzden kendiniz o evrakları toparlayabilirsiniz diyebilirim.
Evet, yani danışman aslında seni şey yapıyor, senin ne olduğunu anlamaya çalışıyor önce. Ha diyor sen böyle böyle, o zaman sana portfolyo yapabiliriz bu şekilde. İşte şu evraklar güçlü olur falan diye yönlendiriyor. Ama şimdi belge hazırlamak da herkesin şeyi değil. Ben o yüzden açıkçası danışmanla çalışmıştım. Hani yine çoğu şeyi ben yaptım ama en azından o yazdı öyle söyleyeyim şey olarak.
Evet, benimkinde de öyle oldu. Yani ben istediği her şeyi, benden ne istedi? Ben o evrakları toplayıp verdim. Hikayeyi o yazdı, iş planını o yazdı.
Evet.
O artık ben de şey yapmak istemedim yani riske de etmek istemedim. Şimdi Mert'in bir sorusu var. Bu yıl sonu Ankara Anlaşması bitiyor diye duydum Brexit dolayısıyla. Sonrası nasıl olacak bilmiyorum. O yüzden profesyonel işle gelmeyi düşünmeye başladım demiş. Etrafında böyle gelenler var mı bu arada?
Evet.
Direkt şirketlere çalışarak
Var açıkçası.
Ankara Anlaşması dışında.
Aslında bizim tanımadığımız çok yetenekli Türkler var. Yani biz sponsorla gelmiş.
Hı hı.
Böyle bazen etkinliklere gidiyorum ben. Denk geliyor. Nasıl geldin diyorum. Sponsorla geldim. Firmayı söylüyor. Startup. Yani her zaman büyük firmalara gelmiş de olmuyorlar açıkçası.
Bayağı insan var ve şey bizim yazılımcılarımız çok yetenekli açıkçası. Yani biz Türkiye'deki şartları ayak uydurmuş bir insan Avrupa'da çok rahat havada kapılır. O yüzden bazı şeylere çalışmak gerekiyor. Hani kendimizi de çok kandırmayalım. İngilizceyi biraz düzeltip işte sosyal anlamda insanlarla konuşurken mülakat teknikleri olsun, kişilik olsun, hani gidip insanları irite edecek bir şey söylersen almıyorlar mesela. Teknik olarak da biraz, yani teknik olarak biraz iyi olacaksın, o seviyede olacaksın. Ama bence gerisi biraz da şeye bakıyor. Konuşmana, yapına, kişiliğine, karakterine bakıyor. Burada bir de şey derler. Mesela mülakata giren kişi senin şeyine bakar. Hani akşam çıksam bu arkadaşla oturabilir miyim, takılabilir miyim? İngiltere'dekiler pub'a gidebilir miyim diye bakıyorlar. Yani şey, teknik kısmı küçültmeyeyim. Hani onun da çok yüksek payı var. Ama mesela şeyi de gördüm. Çok teknik bir insanın giremediği bir işe daha az teknik bir insanın alındığını gördüm yani.
O sosyal ilişkiler, sosyal yetenek de orada daha kıymetli. Çünkü bizim tarafta mesela Türkiye'de bu sosyal bizim için çok şey olmuyor.
Kesinlikle.
Yani işe alımlarda o sosyal hayat zaten genel olarak da çok sosyal bir şey değil, durumda değiliz ama sosyal hayat çok öne çıkmıyor. Kimse bununla ilgili sorular da sormuyor mesela mülakatta. Yani ben hiç denk gelmedim, bilmiyorum. Yani çok az bizde. Daha çok böyle teknik işte şey task vereyim yapsın, işte onu yapsın, işte test vereyim yazsın bir falan teknik mülakatlar.
Evet.
Ama o diğer tarafta dediğin kısım özellikle de startup'ta vesairede çalışıyorsan, yani yurt dışında bir startup'ta çalışıyorsan onlar sosyali artık iyice daha fazla. Çünkü zaten 3 kişilik, 4 kişilik takım.
Evet.
Yani birbirleriyle düzgün iletişim kuramazlarsa takım dağılır gibi bir yere gidebiliyor. Bu arada Mert'in sorusuna şey diyebilirim. Ankara Anlaşması bitiyor. Yani işte yıl sonu uzatıldı. Fakat elbet bir çözüm üretilir. Yani Brexit bitince Avrupa Birliği üzerinden gidecek. Muhtemelen ama İngiltere ile Türkiye bir şekilde yeni bir anlaşmayla devam eder diye düşünüyorum ben. Genel kanı da bu yönde bu arada yani. Hani o çok takılmayabilir.
Şey de var. Puan bazlı bu Kanada'nın yaptığı benzeri bir vize de gelecek gibi diyorlar. Hani sadece Türkiye için değil, bunu bir yokladılar mı diyeyim? Nasıl? Yani böyle bir kamuoyu oldu bunun üzerine. Atıyorum üniversiteye gittin, bölümün var, işin var, 3 sene çalıştın. İşte dilin varsa artı 5 puan falan gibi bir puan topluyorsun. Sonra sana vize veriyorlar gibi bir şey. Point based vize gelebilir diyorlar, evet.
Evet, belki de öyle bir şey de gelebilir.